Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle Arapça derslerine muhabbetle devam ediyoruz. Kaldığımız yerden geçen derste kalmıştık ki buranın okumasında merfu ve mansup ve mecruru anlamaya çalışıyorduk. Genelde biz esre, ötre, ref, nasba işareten dedik ama genelde esre, ötre kullanılmaz Arapçada. Ref, nasb ve cer kelimeleri kullanılır. Cer esreye, nasb üstüne, ref de ötreye işaret ediyor yani. Hani Kur'an-ı Kerim okuma kısmından bildiğimiz ötre, esre, üstün kısmının Arapçası ref, cer ve nasb oluyor. Kelimelerin sonlarının almış olduğu hareke veya eklerin gerekçesinin açıklanmasına irab diyoruz. Kelimenin irabı diyeceğiz mesela. Bunu dediğimiz zaman hareke ve eklerinin neden alındığının izahını anlatmaya çalışacağız demek. Muhabbetle devam edelim. Vesveseleri dinlemeyelim. İnşallah selametle ilerleyeceğiz. Devam ettiğimiz müddetçe. Şu cümleyi irab ediniz sorusundan anlamamız gereken cümleyi ögelerine ayırınız ve cümle içindeki her bir kelimenin son harfinin alması gereken harekeyi gerekçeleriyle açıklayınız biçimindedir olacak diyor. Cümlenin irabı ile alakalı kısmında göreceğiz. İnşallah. Ödevimiz burayı dört defa okumak. Sayfa seksen dört. Hürmet ederiz. Yunus Emre Hazretleri'nin bir şiirinin tefeülüyle. Ol alem fah, o alem fahri Muhammed Nebiler serveridir. Ver salavat aşk ile o çok günahlar eritir. Salavatı aşk ile vermenin günah erittiğini söylüyor. Buradaki aşk ile es geçilesi değil o zaman bizim anladığımız. Yani salavatı aşk ile vermenin günahları erittiğine işaret olsa da salavatı her türlüsü büyük bir devlet, büyük bir nimettir. Ama günah eritir. Hiç günahsız gibi bir kimseyi gerçekleştirebilecek olan salavatın aşk olduğunu işaret var. Hak onu övdü yarattı, sevdi Habibim dedi. Yeryüzünde cümle çiçek Mustafa'nın teridir. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbetinin, sevgisinin ta ciğerlerimizde olması için elinden gelen her şeyi yapmış Yunus Emre Hazretlerine şahidiz. Selam ederiz. Ve bi hurmetil Fatiha.